Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Aga'yla piyasa yapacağız. C G piyasası. Şimdi soracaksınız ki Aga'nız kim? Agan nerede? Evet Erdem.
Yaşantımız yaşantınız yer ha.
<laughs> Tamam gel.
Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm.
<laughs>
Ay, uf, uçuyorum. Hadi bakalım eminim sür.
Haydi le. Piyasadayız arkadaşlar her zamanki gibi.
Emin ben habire, Emin ben habire kaldım Emin. Emin.
Nasıl kaldın oğlum?
Gel gel.
Hani oğlum ne, ne yapayım? Nasıl kaldın oğlum?
Oğlum görmüyor musun beni?
Tamam gördüm de nasıl kaldın öyle onu sorayım.
Yok, gel, bir fotoğrafımı çeksene.
Dur bekle. La, tamam oğlum videodasın zaten dur. Habile dur geleyim sen habile. Tamam haydi. Ama önde kaldıralım da piyasadayız.
Baba dur abi iç kamerayı aldım heh geliyorum şimdi.
Ama okulunuzu yazın çıkışınıza gelelim de Erdem.
Okulumda yazın tekerden gelelim.
Ama bindim ben ya sanki.
Hepsini üstünden geçtim. <laughs>
Oğlum abi on numara saray biliyorsun Erdem.
Çok severim. Ay.
Lan bekle. <laughs>
La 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 la.
Hadi. Tamam.
Buradan aşağı uçarız ya.
Çık yukarı bakalım. Bekle la az yavaş dur.
Abi motor daha çok sana ya. Bunda bir de ibre oyna ya.
Az daha bile dış kameradan sürelim. Ananı satayım az daha uçaydım. Evet. De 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 de. Ama hamsi de hamsi. De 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 de.
Hangi diyor?
Oğlum benim araba çıkmaya bari la.
Arabada.
Ama rüzgarı kesiyorum. Nereden? Uçuyorum şu an uçuyorum. Hadi de de.
Abi tekerde sürmek çok kolay.
Oo! Oğlum.
Sen ağzına gittim de ufacık haritanın şeyinden uçtun aşağı Erdem.
Duvardan girdim la.
Arkadaşlar videoyu bölüyorum. Gel bakalım. Ne haber la Erdem?
Bize laf atanlar, laf atan herkes zamanında bize özenmeye çalışıyordu ha.
<laughs>
Ama
La haydi abi.
oğlum ilk başta kelimeyi bulamadım ama.
Uçtum dur ama.
Vay ben amına koyayım.
Neredesin?
Tünelin çıkışındayım gel.
Bekle dur. On numara oldu biliyor musun Erdem?
Arayı kırpıp gruba atarız şimdi. Ay.
Haydi devam.
Ama çarptık da kaza yaptık ha.
Trabzon anlık mı?
Trabzon'dandık da. Benim biraz geç beni ha.
Ama <laughs> rüzgarı keseceksin Erdem.
Evet on numara görüyorsun arkadaş.
Bu arada rüzgarı kesince daha iyi viraj alınıyor ya bak.
Ee,
Lama yavaşla birader. Anan ya geçtim bir yan yola amına koyayım. Hiç.
oyun bitince şahlampiyon aynı kutuya koyuyorlar ha.
Aynen.
<laughs> Eymen inşallah güzel bir çıkartır amına koyayım.
On numara oğlum.
Oğlum bu C G sürmesi de çok zevkli ha. Eymen bir ara şey toplantısı yapalım kanka. Herkes kafasına göre bir şeyler alsın öyle öyle turlayalım.
<laughs> Ama böyle tavuk sıkı verdim ama böyle böyle bak.
Nasıl lan?
Abla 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 abla. Araba gitmiyor benim bir şey oluyor bir anda. Abla abla.
Araba ne? <laughs> He öyle.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam la haydi bas bakalım.
Ha şimdi video çekiyor mu lan?
Çekerim he. Az bile yavaş git de yat abla tam çekeyim seni. Tamam git.
Çekeyim misin?
La he he. Haydi. Geç önüme.
Yatay, yatay mıyım ben şimdi?
Önüme geç. Yatay yatay.
Ha şimdi yatay
<laughs>
<laughs> El frenine basacak yaparım ama.
La haydi haydi bakayım.
<laughs> Eymen. Oğlum teker de çok komik görünüyorsun amına koyayım ya. Uf. Abi bir şey diyeyim mi? Motosiklet harbi çok daha saray lan.
Nerede? Bekle oğlum neredesin amına?
Bekliyorum böyle. Geç beni ustam.
Oyun bitince şahlampiyon aynı kutuya koyulur he. Evet arkadaşlar. Değil.
İyi mi? İyi mi? İyi mi?
He.
Oğlum komik görünüm ne bileyim. Aynı anda kalkarız ya sen de yaparsın tekrar.
La haydi le. Evet arkadaşlar. Bir.
Senin duan ile yaşamıyorum ki. Bedduanla öleyim. Zizi kız.
<laughs> Bekle lan abi.
<laughs>
Bekle lan beni bekle.
Bekliyorum oğlum.
Haydi yat. <laughs> Ha böyle geniş kamera yapınca adamın kolları görülüyor ama.
<laughs> He ona göre mi?
<laughs> Evet arkadaşlar. Yolumuz bitti.
Oo, şu gamaları da bir çek ya.
Ama senin kamada adam duruyor ama.
<laughs> İyi mi lan kötü mü?
Sen de sen işte.
Evet evet. Dur şimdi durayım mı?
Öyle öyle.
Sıkıntı baba.
Evet Erdem kapanış özel bir söz söyle bakayım.
Ee, Ağday. Valla aklıma gelmiyor ya. Tüm sözleri tükettik.
Tamam hadi in de otur ama sandalyede otur.
Ee, he, dur sandalyede oturunca gideyim miyim?
Yok gitmeyeceksin de otur gene de ama.
Neyse beyler. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip like atmayı da unutmayın abi. Yorum da yapın.
Aynen. Aynen öyle abi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet biraderlerim. Hepinizi öpüyorum. Hadi eyvallah.